Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir montajın daha sonuna geldik. Arkadaşlar eski cihazımız vardı. Ee, E C A onu söktük. Onun yerine tam yoğuşmalı Baymak Doğatek cihazımızı monte ettik. Kombimizin montaj bağlantıları. Yoğuşma giderini kapının altından lavabo giderine verdik. Mevcut kombimiz vardı zaten burada. Ee, tek sorunumuz dışarıya komport yapmışlar. Baca duvarın içindeydi. Kırmak zorunda kaldık. yüzde beş yüzde on arası yukarı doğru meyilli olacağı için şöyle aşağı doğru indirdik. Şimdi birazdan da buranın alçılarını yapacağız. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar Ankara'da e, kombi taktırmak isteyen tesisat işleri, proje işleri kesinlikle bizden de teklif almadan karar vermeyin. Arkadaşlar numaramız videolarımızın altında vardır. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kombimiz e, Baymak Doğatek tavsiye ettiğim cihazlardan bir tanesi biliyorsunuz. Kesinlikle sıkıntısız, sorunsuz, az gaz yakıyor, sessiz. Kombi e, karar verebilirsiniz. E C A Protex Premix, Demir Döküm Nitromix, Buderus, Bosch iki bin üç yüz, iki bin iki yüz bunlar sıkıntısız kesinlikle alabileceğiniz cihazlar. Müşterimiz e, hemşerim olur. Abicim hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
İyi günlerde kullanın.
Sağ olun.
Güzel bir seçim yapmışsınız abicim. İyi günlerde hayırlı uğurlu olsun. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Saygılar, sevgiler.